Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Zap operasyonu dördüncü gününde saldırılar devam ediyor. Pek çok da açıklama var. Türkiye on yedi Nisan'da K D P'nin desteğiyle medya savunma alanları Zap bölgesi başta olmak üzere pek çok alana askeri saldırı düzenlemişti. Bu saldırı halen devam ediyor. Gün içerisinde ne oldu? Dün gece neler yaşanmıştı? Ve açıklamalar var pek çok çevreden. Kim hangi açıklamayı yaptı bu saldırılarla ilgili? Londra'da önemli bir gelişme yaşandı. Mesrur Barzani son birkaç gündür Londra temaslarını sürdürüyor. İngiltere Başbakanı ile bir araya geldi. Dışişleri Bakanı ile pek çok yetkiliyle bir araya geldi. Burada da Kürtler tarafından protesto edildi. Türkiye'nin yaptığı, düzenlediği askeri saldırılara verdiği destekten dolayı. Hemen bir medya haber haber merkezine gidelim. Medya haber editörlerinden gazeteci arkadaşım Barış Poyraz bizimle birlikte. Medya Haber Haber Merkezi'ne hangi bilgiler ulaşmış? Bu bilgilerle birlikte tabii meselenin bir de açıklama kısımları var. Gün içerisinde neler oldu? Bunu bir konuşalım Barış'la. Barış, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk Erdal.
Hemen sıcak gelişmelerle başlayalım. Ne oldu gün içerisinde Zap'taki savaşla ilgili? Şengal aynı şekilde Rojava'yla ilgili son durum nedir?
Erdal, senin de ifade ettiğin gibi pek çok çevreden açıklama vardı. Aslında on yedisinde saldırılar başladığı saatten bu yana pek çok açıklama geldi. Bugün de öyleydi. Savaşın yoğun bir seyri var. Çatışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. İstersen H P G ile başlamakta fayda var. Sahadan, doğrudan askeri alandan gelen bilgiler var. H P G ve Y J A Star gerillalarının bu işgal saldırılarına karşı düzenlediği eylemlerde toplam otuz dört askerin cezalandırıldığı bilgisi bugünkü H P G açıklamasında yer aldı. Aslında belki bu noktada biraz, e, Türk devletinin yaptığı manipülasyonu konuşmakta da fayda var. Savaşın gizlendiği, manipüle edildiği bir yönü var. E, Türk tarafında, Türk medyasında, A K P, M H P medyasında bu savaş görülmüyor, görülmek istenmiyor. Ancak, e, H P G bugün otuz dört askerin, e, öldürüldüğü bilgisini bizzat açıklamasında aktardı. Bir diğer açıklama K J K'den geldi, kadın örgütünden de açıklama vardı. Bu işgale karşı gerillanın öncü güç olacağı ve direneceği bilgisi paylaşıldı. Sen de ifade ettin, dün akşam önemli bir gelişme yaşanmıştı ama ondan önce Ahmet, Ahmet Malazgirt, Halk Savunma Merkez Karargah Komutanlarından Ahmet Malazgirt bir açıklama yaptı. Önemli açıklamalardı. Ee, yani savaşın geldiği nokta ve K D P'nin dahil olduğu noktalara ilişkin önemli bilgiler verdi. Dün akşam yerel kaynaklardan da kimi bilgiler, e, edinmiştik. Bu nokta önemli. Özellikle izleyicilerin dikkatine sunuyorum bu noktayı. Şimdi Türk devleti Zap'a güneyden saldırıyor. Yani, e, Barzani alanlarından, K D P'ye bağlı alanlardan, K D P köylerinden E, Zap'a güneyden saldırıyor. Yani bu aslında geçtiğimiz yıl benzer saldırılar gündeme geldiğinde Halk Savunma Merkezi Karargah Komutanlarından Murat Karayılan bu durumu arkadan hançerleme olarak nitelendirmişti. Zira bu saldırıların K D P'den, K D P güçlerinden habersiz yapılma şansı yok. Neydi dün akşam yaşanan gelişme? Kurojaro bölgesi Türk Devleti'nin temel olarak ele geçirmek istediği, işgal etmek istediği önemli bir alan olarak görülüyor. Neden önemli bu alan? E, Zap, Metina ve Avaşin bölgesini birbirine bağladığı söyleniyor. Bu alanları bağlantısını kesmek için, gerillanın, gerilla alanlarının birbiriyle bağlantısını kesmek için ve Gare ile bağlantısını kesmek için bu alana bir saldırı düzenlendiği ve Türk Devleti'nin bu bölgeyi işgal etmek istediği belirtiliyor. Bu ilk günden beri gerilla kaynaklarından da böyle açıklanmıştı. Dün akşam saatlerinde bu Kurojaro'ya indirme yapan Türk askerleri gerillaların çok sayıda eylemleriyle karşılaşmış ve e, Türk ordusu deyim yerindeyse orada bir sıkışma yaşamıştı. E, daha sonra e, K D P kıyafeti giyen kimi Türk askerlerinin farklı alanlardan Şeladze bölgesine, hemen e, Kurojaro'nun eteğinde bulunan e, Şeladze kasabasına getirildiği, burada bir Sini üssü vardı. İzleyicilerimiz ve sen de hatırlarsın, bu Sini askeri üssü daha önce Güney Kürdistanlıların Türk askerlerine dönük gerçekleştirdiği eylemle duyulmuştu. Türk tankları orada yakılmıştı. Askerler e, halk tarafından e, gözaltına alınmıştı. Sine üssünü sen de izleyicilerimiz de hatırlarsınız. Bu askerler K D P kıyafetleriyle Sine askeri üssüne getirildikten sonra piyade bir şekilde, yani yürüyerek Kurojaro'ya doğru çıkartılmak istenmiş. Yani orada sıkışan, gerillayla çatışma içinde olan askerlere destek amacıyla. Bu nokta önemli, dikkat çekilmesi gereken bir nokta. Çünkü e, gerilla geçtiğimiz yıl Metina Zap Avaşin'e yirmi üç yirmi dört Nisan'da başlayan saldırılarda e, K D P güçleriyle özel olarak çatışmaya girmemek için bir hassasiyet gösteriyordu. Ve bu hassasiyet bilindiği için sanıyoruz ki bu böyle uygulanan bir plan, yani özel olarak düşünülmüş, özel olarak hayata geçirilmiş bir plan gibi duruyor. Gerillanın e, K D P'ye dönük bir savaşa girmeme hassasiyeti bu anlamda kullanılıyor diyebiliriz ki bu noktada önemli olan da şu, e, Kürt halkının, yurtseverlerin burada sanıyorum devreye girmesi, burada bu konuya hassasiyet göstermesi gerekiyor. Gerillanın bu hassasiyetine karşı, yani şunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. E, sayılarını bilmiyoruz, belki birkaç yüz, belki birkaç bin gerilla, e, yüz binlerle ifade edilen bir orduya karşı, dünyanın tüm tekniğine karşı orada bir savaş veriyor. Ancak bir Kürt gücü gelip burada, e, böyle bir destek atması Türk devletine, böyle sahip çıkması, hatta savaşa doğrudan dahil olmada diyebiliriz buna. E, böyle bir eylemin içine girmiş olması Kürt halkı tarafından dikkatle incelenmeli ve buna karşı da böyle bir refleks geliştirilmeli diye düşünüyorum. E, dün akşamki, e, yaşanan gelişme buydu. Belki de dünün en önemli gelişmelerinden biri buydu. E, buna dair Evet Erdal.
Aslında Pardon, aslında halen devam ediyor çatışmalar. Şimdi H P G kaynaklarının, H P G'nin resmi açıklamasında da ifade ettiğin gibi hayatını kaybeden asker sayısı veriliyor. Türk tarafı asker kaybını şu saate kadar, yani dördüncü günde iki olarak halen veriyor ki büyük bir, tabii orada olup bitenleri kamuoyundan gizliyor.
Evet.
Türkiye'de, Ankara'da neler olup bittiğini sadece belki de Genelkurmay biliyor ve Erdoğan'ın kendisi biliyor. Bunun dışındaki toplumun diğer kesimleri bilmiyor. Bu bilgi, bu gerçek e, gizleniyor. E, bu bir. E, ikincisi gerilla kaynakları, e, gerilla kayıplarıyla ilgili e, hangi bilgileri veriyor?
Yani Ahmet Malazgirt'in açıklamasında yedi gerillanın şehit düştüğü bilgisi paylaşılmıştı. Şu an bu durum e, halen güncel. yedi gerillanın e, on yedi Nisan'da başlayan çatışmalardan e, bu yana şehit düştüğü bilgisi var. E, şu an elimizdeki güncel bilgi bu. Son olarak bu Kurajaro'daki şeye ek olarak şunu ifade etmekte fayda var. Bu çatışmaların ilk gününde de e, yani havadan yapılan sevkiyatlarda, havadan yapılan indirmeler de K D P alanlarından gelmişti. Yani Bamerni üstünden, Siri üstünden e, gelmişlerdi bu alanlara. Şimdi bu yeni durumda ise kara bu aynen şimdi onu söyleyeceğim.
Kara, kara unsurları da, değil mi? Kara unsurları da içeriden hareket ediyor.
Kara unsurları da şu an bu üsse K D P kıyafetleriyle getirilen Türk askerleri de karadan Kurojaro bölgesine girmeye çalışıyorlar. Kurojaro bölgesi de bölgeye hakim bir tepe oldu. Bu yüzden Türk devletinin işgal etmeye çalıştığı ve bölgede az önce ifade ettiğimiz gerilla alanlarını birbirinden ayırmaya çalıştığı bilgisi var. Senin bu manipülasyon dediğin olaya ek olarak aslında bugün Londra'yı da örnek göstermek gerekir. Londra'da bugün eylemleri yaşandı ve bugün ilk saldırılan şey Londra'daki eylemlerde, yani Barzani'ye karşı geliştirilen eylemlerde ilk saldırılan şey kameralar oldu. Kameraların kapatılması istendi, gazeteciler darp edildi, insanlar alandan dağıtılmak istendi. Ciddi bir tepki var Kürt kamuoyunda, yani K D P'nin geliştirdiği bu işbirliği ve Türk devletinin işgaline karşı. E, bu kamuoyunda oluşan tepkiyi, bu sesi e, yansıtmamaya, kamuoyunda görünür kılmamaya çalışıyorlar. Bugün Londra'da da bunu gördük, sen de ifade ettin. E, Barzani kimi diplomasi faaliyetleri için Londra'ya gelmişti ve Londra'da Kürt halkının tepkisiyle karşılaştı. E, Kürdistan'ın deyim yerindeyse dört parçasından Kürtler, yurtseverler, Kürt dostları geldiler. Orada Barzani'yi protesto ettiler. Barzani konvoyunun e, Bar- Barzani'ye ait araçları e, yumurta yağmuruna tuttular ve ciddi bir tepkiyle karşılaştılar. Küçük bir anekdot vardı orada, bence çok önemli ve tarihi bir andı. Bir anne sarı bir mekapı e, Barzani'ye kaldırdı ve dedi ki bu ayakkabı kadar değerin yok dedi. E, çok tarihi bir andı bence. O sarı mekap yıllarca gerillaların ayaklarını korumuştu. Bugün e, yani işbirliği içinde olan Barzani'ye karşı bir anne tarafından kaldırıldı.
Üstelik bunu yapan Güney Kürdistanlı, Güney Kürdistanlı Soran bir kadın.
Önemliydi.
Çok çok önemli.
Galiba protestocuların protestocuların çoğu da Güney Kürdistanlı.
Zaten meselenin
Londra'daki protestoda.
Ay- Aynen öyleydi. Londra'daki protestocuların büyük bir bölümü e, Güney Kürdistanlıydı. Bizzat Güney Kürdistan halkı aslında bu işbirliğinin farkında, Türk devletiyle geliştirilen bu ilişkilerin Kürdistan'ın geleceğine dönük, Kürdistan'ın kaderine dönük ciddi bir tehlike yarattığının farkında ve buna karşı bir duruş sergilemiş durumda. Yine bu,
Hatırlatmakta, özür diliyorum Barış, hatırlatmakta fayda var. on beş Nisan'da Barzani, Mesut Barzani İstanbul'da Erdoğan'la bir araya gelmişti.
evet,
Bu ziyaretten birkaç gün sonra Londra'ya gitti ki Londra ziyaretine neredeyse dördüncü günü, yani hatırladığım kadarıyla bugün dört gün gibi bir zaman e, ayırıyor ki bu da bu Zap'a yönelik yapılan, Şengal'e yönelik, Rojava'ya yönelik yapılan saldırılardan bağımsız ele alınmıyor. Ee, Barış bir şey söyleyecektin ama hem onu söyle hem de e, araya girmemek için soru da sormak istiyorum. İzleyicilerimiz tabii yani Zap'taki durumu merak etmekle birlikte Şengal ve Rojava'yı da e, merak ediyorlar. Şimdi e, son bilgi, yani anladığımız kadarıyla Zap'ta halen çatışmalar devam ediyor. E, Kurejaro'ya girmiş değiller ve e, K D P'ye bağlı askeri güçlerle gerillalar arasında da doğrudan bir temas yok henüz.
aynen. Henüz doğrudan bir temas yok. Bu doğru. Yani bunu kimse istemez sanıyorum. Bu da öyle kolay verilecek bir haber değil. E, o yüzden bu konuda da hassas davranmak gerekiyor. Henüz diyelim böyle bir sıcak temas yaşanmış değil. Ama
Umarız, umarız ki olmaz. Umarız ki olmaz. Onu da not düşelim.
bu, bunu, bunu temenni ediyoruz. Ee, ancak Türk askerleriyle gerilla arasında ciddi bir çatışma halen devam ediyor. Bu tepkilere ek olarak şunu da söylemek gerekiyor. Tepkiler sadece Kürtlerden gelmedi. Türk devletinin, Erdoğan'ın e, neo-Osmanlıcı politikaları biliniyor. Arap dünyası da aslında Türk devletinin e, mevcut saldırılarından rahatsız. Bugün yirmi dokuz Arap politikacı, akademisyen, aydın bir araya geldiler ve Türk devletinin bu işgal saldırılarına karşı tepkilerini dile getirdiler. Yine Hizbullah'tan da e, bir e, benzer bir tepki gelmişti.
Irak, Irak Hizbullah.
Irak, Irak Hizbullah'dan benzer şekilde tepki gelmişti. Aydınların tepkisinde dikkat çeken yönde K D P'ye dönük de tepki vardı.
Hatta galiba hatta galiba bu Hizbullah, Irak Hizbullah'ı protestoya davet etti insanları.
Aynen, e, geniş kesimleri kitlesel eylemler e, düzenlemeye çağırdı Irak Hizbullah'ı. yirmi dokuz Aydın'ın açıklamasında dikkat çeken yön sadece Türk devletine veya onun neo-Osmanlıcı politikalarına dönük tepki değildi. K D P'nin de Türk devletinin paralı askeri olduğuna dair önemli bir belirleme vardı bugünkü açıklamalarında. Ee, Irak cephesinden, yine Aydınlar cephesinden, Arap dünyasından e, gelen tepki böyleydi. Şengal'e dönük e, De sen, sen de ifade ettin. Aslında bu e, Türk Devleti'nin bir süredir K D P aracılığıyla Irak merkezi siyasetine dönük etkisi e, bir şekilde Şengal'de somutlaşmış oldu. E, Şengal'de Irak merkezi hükümeti asayiş güçlerine, Y B Ş güçlerine saldırmıştı. Bölgede gerilim devam ediyor. Hani bugün e, Zap'taki gibi bir çatışma, o boyutta bir e, haberden söz edemeyiz. Ancak bölgede gerilim sürüyor. Buna dönük tepkiler vardı. Pek çok çevreden tepkiler vardı. Yine Roja, Rojava'da eylemler vardı. Hem Şengal'deki saldırılara dönük hem Güney Kürdistan'daki saldırılara dönük. E, Rojava'ya ilişkin de biliyorsun e, saldırılar söz konusu ve sıcak bir bilgi de Rojava'dan var. Yeri gelmişken e, onu da bildirelim.
Lütfen, lütfen.
E, sorun, sorun açıklaması o. Türk Devleti bir e, SİHA'lı bir saldırı gerçekleştirdi. Bir araca dönük bir saldırıydı. E, sordan bir açıklama var. E, üç e, askeri gücün e, bu araçta bulunduğuna dair henüz e, netleştirilmiş e, bir bilgi yok elimizde. Ancak e, Türk Devleti'nin buraya dönük de saldırıları devam ediyor.
Tam olarak nere, nereye peki saldırı, siyahlı saldırı Kobani mi?
Evet, Kobani çevresinde bir köy yakınlarında gerçekleşmiş bu saldırı. E, araçta üç kişinin olduğu belirtiliyor. Sonradan henüz bir açıklama geldi. E, şimdilik yani Rojava'dan edindiğimiz bilgiler bu şekilde diyebilirim.
Aslında bu hem e, dört karayolu, e, Aynisa, Tıltemir, e, çünkü Zap, Şengal'e eş zamanlı yapılan saldırılarla birlikte Tıltemir'e de saldırı düzenlenmişti. E, bu bölgelere yönelik de Aynisa ve Tıltemir bölgelerine yönelik de hiç saldırılar dur, durmadı. Bir ek bilgi de ben vereyim, izleyicilerimize paylaşalım. Özellikle Zap'a yönelik düzenlenen e, saldırılarda e, burada ağırlıklı olarak e, Asuri Süryani Hristiyanlara ait, ait köyler de var. E, tabii Kürt köyleri de var. Sistematik olarak geçmişte kuzeyde olduğu gibi, e, Saddam döneminde de Güney Kürdistan'da olduğu gibi bazen de İran devleti bunu yaptı. E, köyleri göçe zorluyorlar, insansızlaştırıyorlar. E, bugün e, K D P'ye yakın medyada da bu haber vardı ama e, bu habere takla attırılarak ya da manipüle ederek, edilerek e, sunulmuştu. Oysa çok uzun bir süredir, en son e, galiba Bradost bölgesindeydi yanılmıyorsam. E, köylüler gözaltına alınmıştı, tartaklanmıştı, işkenceye maruz kalmıştı, gençler alıkonulmuştu. E, buna benzer de e, gelişmeler yaşanıyor ve siviller de hedef alınıyor.
Evet, maalesef böyle bir durum var. Edik Tertik köyü bugün hedef alınan, senin de ifade ettiğin gibi M dört karayoluna yakın bir köy. Kobani'nin e, güneyindeki bir köy. Aslında yani hedef sadece, yani mutlaka askeri güçler hedefleniyor ancak sivil halka dönük çok önemli bir etkisi var. Bölgedeki istikrar, barış, refah, huzur, tüm bunlar hedefleniyor. Türk Devleti'nin asıl amaçlarından biri de bu. Bir dönem hatırlarsan örülen duvarlardan kimi kapılar açılıp halka E, megafonlarla burada çağrı da yaptılar. Gelin, e, teslim olun, Türk devleti kudretlidir e, gibi açıklamalarla halk e, manipüle edilmeye çalışılmıştı. Aslında bölge insansızlaştırılmaya çalışılıyor. Temel hedeflerden biri bu. Sen de ifade ettin. Güney Kürdistan'da da benzer bir uygulamayı görüyoruz. K D P medyasında da bu yer aldı. iki yüz elli köyün boşalt, e, boşaltıldığı bilgisi var. E, Metina tarafında. E, tüm, tüm bu insanlar köylerinden, yerlerinden, yurtlarından ediliyorlar ve e, Türk Devleti'nin temel hedeflerinden biri de bu. Çünkü demografiyi değiştirmeyi hedefliyor. E, bölgedeki Kürt nüfusunu değiştirmeyi, azaltmayı hedefliyor. E, bir sebebi de bu diyebiliriz. Yine dikkat çeken bir ayrıntı da dün Hulusi Akar'ın, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın açıklamasında dikkat çeken bir detaydı. Şimdi bu meseleler konuşuluyor. Onlar her ne kadar e, basında görünmez kılsalar da uluslararası camiada sanıyorum dillendiriliyor ve Hulusi Akar bu konuya bir cevap verme gereği duydu. İşte biz e, ordumuz çok güçlüdür ancak biz çevreye zarar vermiyoruz dedi. Ama e, Hulusi Akar'a hatırlatmak gerekir. E, ölen sivilleri, katledilen ağaçları, öz yönetim süreçlerinde yerle bir edilen tarihi yapıları, şehirleri, e, tüm bunları biz e, hatırlatmaya devam edeceğiz. Hulusi Akar bu, bu yalanları söyleme gereği duydu yani.
Afrin, Gresipi, Afrin ortada, Gresipi ortada, e, Serikani ortada. E, yani kamuoyunu manipüle etmek için e, bütün bunları yapıyorlar, söylüyorlar. Şimdi son olarak şunu da e, sorayım. E, Erdoğan bugün konuştu. E, bu saldırılarla ilgili, askeri saldırıyla e, ilgili konuştu. E, ve e, yani bölgesel yönetim K D P ve Irak Merkezi Hükümeti'ne e, teşekkür etti. İşbirliklerinden e, dolayı. Bu da önemli bir detaydı. E, yani Erdoğan'ın birinci ağızdan bunu itiraf etmesi.
Çok Çok önemli bir detaydı Erdal. Hatırlarsan Antalya'da diplomasi forumunda da benzer bir şeyi Erdoğan itiraf etmişti. Biz e, K D P ile siyasi bakış açımız hem Irak merkezi siyaseti anlamında hem de P K K anlamında aynıdır. Aynı noktada duruyoruz, aynı noktaya bakıyoruz ve teşekkür ediyoruz demişti. Bugün söyledikleriyle de aslında bizim bu saldırıların başladığı günden beri söylediğimiz şeyi Erdoğan doğrulamış oldu. Yani e, K D P'nin Türk Devleti'ne desteği, yaptığı işbirliği, e, Kürt halkının geleceğine, tarihine dönük etkilerini, yarattığı bu tehlikeli atmosferi, aslında söylediğimiz her şeyi Erdoğan bir kez daha doğrulamış oldu. Hem Irak merkezi hükümetine hem K D P'ye teşekkür etti. Bugün aslında Londra'daki eylemdeki o öfkenin sebebi de buydu yani. E, bugün Barzani'ye dönük o öfkenin de sebebi buydu. E, Erdoğan bir kez daha itiraf etti. E, K D P ile Erdoğan A K P işbirliğini.
Barış Poyraz, çok teşekkürler aktardığın bilgiler için. Çok çok teşekkürler. Başarılar, kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum. Selamlar sana ve izleyicilere.
Bizi izleyen izleyicilerimize de e, teşekkür ediyoruz. Lütfen yayınları beğenelim, paylaşalım ve kanala abone olmayanlar da kanala abone olsun. Bu sesin çok daha geniş kitlelere ulaşması için bu gerekli. Veda ediyoruz. Yarın yine buradayız.